Tut şu kamerayı.
Şöyle tutayım ister misin?
Elin batık olabilir. Kamerayı tut babacığım. Tut, önemli bir şey var bugün.
Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler. Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler.
Niye?
Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye?
<laughs> Bugün ne inceleyeceğiz? Bok. Hot Wheels Premium Boulevard. Önemli olan evden atılmak değil. Çılgın şarkılar bana kol kanat gerebilir. Şu an yaprak dökümündeki Oğuz'un gömleğini giyiyorum. Biraz dekolteli oluyor ama elimde çok önemli bir şey var abi. Elimde gerçekten çok önemli bir şey var. Ve şu an saat gece bir buçuk. bir yirmi beş saat bir yirmi beş ve bunu sizle paylaşmam gerekiyor abi. Hot Wheels Premium'un ürettiği Boulevard seti. beş tane birbirinden güzel mükemmel araba. Kutumuzda neler var? Boulevard araçlarına şöyle bir bakalım hemen. Mitsubishi Lancer Evo, Toyota A E seksen altı, Holden Torana, bak bunu herkes bilmez. G M C'nin pick-up'ı, Mercedes-Benz C altmış üç. Arabalar mükemmel. Videoya başlamadan önce ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Yukarı yukarı. Like atıp kanala abone olun ya. Bu arada tostlarımız oluyor. Düşenin tostu olmaz abi. Bu saatte ekmek mi yiyorsun? Ne yapalım? Video çekeceğiz. Çocuklar şu an merak ediyor abi içinde ne var diye. Bu arada tost Airfryer'da
Dostlarımız dedi.
tostlarımız dedim değil mi? Açlık başıma vurdu da Airfryer'da tost olur mu? Son bir dakika var. Dur atacak şimdi bir dakika. Düşünsene gerçekten atabiliyorum.
Benden bekliyordu insanlar.
Şu an hislerine tercüman oldum senin.
Hazır temiz çöpü bulmuşsun. Çöpü isteği.
Aynen içini içini bir kontrol ettim. O çay çöpleri, limon sinekleri var ya. Aha gel. Euzubillahimineşşeytanirracim. Aa! Gençler tostumu yiyeceğim abi. Elimi yüzümü yıkayacağım. Video çekeceğiz. Gece bir buçuk. Her şey sizin için.
A few moments later.
Karşınızda Boulevard araçları. Hepsi gerçekten harikulade. Japonlar, Almanlar havada uçuşuyor. Arabaları hızlıca inceleyelim. Gelin abi şöyle. Gel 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 gel. İlk aracımız Mercedes-Benz C altmış üç A M G Coupe. Black Series gidiyor abi. İsmi acayip uzun. Ama Boulevard setler her zaman iyidir abi. Gerçekçi arabalar ve arkada cıvıl cıvıl bir manzara. Göl. Kartoneti parçalamadan açıyoruz abi. Yumurta taktiği. Bu arada Mercedes'in koruyucusu var. Allah onu korusun. Koruyucular. Canın sağ olsun. Abi çok iyi ya. Sedefli sarı. Artık sarıyla turuncumun flörtleşmesi sonucu böyle bir renk oluşmuş. Bu acayip bir renk ya. Yan aynalara dikkat. Arabayı puanlarsak gerçekten on üzerinden on alabilir. Çünkü aynalar harika. Farlar bir tık tuhaf durmuş ama baktıkça alışıyorsun. Yani hafiften kaydırmışlar sanki yuvadan şurayı. O da hoş olmamış. Logosu güzel, eyvallah. Kaputta iki tık kabartma var. Camları filmli. İçerisi pek gözükmüyor. Stop detayları, logosu, plakalık ve buradaki yazılar gayet iyi olmuş. Arkası Dilim dolan. <laughs> Arkası gerçekten harika ya. dört çıkış egzozu var. Egzozun devamı yok. Bak oralara özen göstermemişler. Alt kısmına hiç değinmemişler. Tekerlekler her zamanki gibi kauçuk. beş kol jant. Merso'nun jantları beş kol. Bu şarkı bunun için yani bekletiyordum uzun zamandır. Arkada güzel bir spoiler. Yine üstte siyah çıtalar. Yandaki çıtalar da siyah. Güzel abi, ben arabayı beğendim. Sıradaki araç yetmiş yedi Holden. Haldun gibi bir şey. Holden Torana diye bir araç. Yani bu pek alışa gelmiş bir araç değil. Çünkü daha önce sanırım bu aracı hiç incelemedik. Regular modeli de çıkmadı ya bunun.
Mersun'un jantları
Birkaç arabanın karışımı gibi. Çıkartıyoruz. Geldi. Araç G T A'daki görev arabalarına benziyor. Maddiyat yok, bütçe yok. Böyle bir araba bulmuşsun, hafiften modifiye yapmışsın, body kit. Egzozu yanından çıkartmışsın, pat pat şehir içinde geziyorsun. Ya, tam o araba. Çok ilginç bir araç ya. Yine de bu arabaya detaylarını yapmışlar. Far detayları olsun, plakada senesi yazıyor. Jantlar yine standart gariban jantı. Jantlar inç olarak büyük. Lastik çok ince kalmış bakın. Yan aynalar güzel. Kaputta farklı dokunuşlar var. Büyükçe bir kabartma. Buralar zırhlı gibi işlem görmüş. Stop detayları gayet başarılı bir şekilde yapılmış ama onun haricinde herhangi bir detay yok. Alt kısmı da çok sade ama bu yandan çıkan egzoz arabayı kurtarmaya çalışmış. Buradan da gözüküyor bakın. Tek. Bayağı da büyük bir egzoz. Sıradaki. Şimdi abi ortalık karışabilir. A E seksen altı regular olarak da çok çağır üretildi. Premium olarak da geldi. Drift arabaları serisinde de vardı. Tehlikeli arabalar bunlar ya ve bu arabalar gerçekten çılgın şarkiler tarafından çok seviliyor. A E seksen altı bütün ihtişamıyla karşımızda. Kurbağa gibi açılan farlar, zehirli bir kurbağayı andıran renkler, minik yan aynalar ve standart gariban jantı. Hepsi bir arada Toyota A E seksen altı karşınızda beliriyor. Japon arabaları arasında önemli bir yeri var bu aracın. İsim yapmış abi. Silvia gibi, R otuz dört gibi. Arkada zaten çok güzel detaylara sahip. Stop detayları, buralarda reklamlar, plakalıkta yazılar. Tek çıkış minik bir egzozu var. Aldanmayın onun çocukça masum egzozuna. Tehlikeli bir araç. Yine alt kısmında detaylar var. Evet, diğer arabalarda yoktu bu detaylar ve bunda yapmışlar. Herhangi bir masraftan kaçınmamış adamlar. İçine bakıyoruz abi, hani böyle pandizot falan ilginç şeyler var mı diyor ama yok. Direksiyon sağdan. Çünkü bir Japon arabası. N O S var. Evet, yakalandın. Yakalandın. Allah'ın cezası adam. Allah kimsenin karşısına senin gibi bela çıkartmasın. Ben size dedim abi en baştan tehlikeli dedim. O nosu görmeden dedim bak. Aldanmayın dedim egzoza, tipine, garibanlığına, jantına ama tehlikeli araçlar. Benden tam not aldın. Sıradaki. E, tehlike tehlike diyorlar. Hani ortalıkta bir kargaşa var. Böyle bir tantana var. Tantanaya uyanan bir Evo altı var şu an. Evo altı gönlümü aldı. Çoğu çılgın şarkı bunu Subaru sandı. Oğlum Subaru değil yani. Şöyle şeyler Subaru'da olmaz olmaz olmaz. Bak dikkat edin ya. Gerçek çılgın şarkılar Evo ile Subaru'yu yüz metreden ayırır ya.
Canın sağ ol. O koruyucu var. Koruyucu gel gel. Aha, Sezaryen geldi. Koruyucusu var. Oh yeah man. Oh yeah. Oh yeah man. Oh yeah. Sen nasıl bir şeysin ya? Bu nedir be? Kardeşim ne diyeyim ki yani, kelimeler kifayetsiz kaldı bir an. Deseni de güzel, rengi de güzel, jantı da güzel. Araç setin bence en iyi aracı diye düşünüyorum. A E seksen altı arkadaşlar da gerçekten başarılıydı ama bu araç bir farklı çünkü efsaneleşmiş bir araç abi bak. Yan aynalarını yapmışlar. Far detaylarına dikkat ve minicik orada toz tanesi kadar, karınca totosu kadar logosu var. Onu dahi yapmışlar. Kaput gerçekten başarılı, bakın orada petekler var. Yan aynalar, jantlar gerçekten güzel yakışmış. Dört kapı, aile arabası gibi ama tehlikeli bir araç. Alt kısmında yapsak mı yapmasak mı? Bak şurası kavuşmuyor iki yaka. Mitsubishi elbet yakar. Stop detayları o kırmızılık deryasında yine de kendini göstermiş ve çok hoş durmuş. Plakalık işte logosu, yazılar, spoilerı, öf harika ya. Siyah çıtalar, kırmızı siyah kombini harika olmuş. Yani şu açıdan bakar mısın şuna bir? Semtte geziyorsun abi, düşün bir. Gazi Osman Paşa meydanda göbekte bekliyorsun. Çiçekçiler geliyor, camını siliyorlar falan, sinirleniyorsun. Yok abi semtte gezme ya. Sıradaki araç gelebilir, gelsin ve son aracımız. Lan amma çabuk geçti lan bu bölüm. Kardeşim buradan Mattel'e sesleniyorum abi, premiumları bundan sonra yedi araba yapıyorsunuz. Bu nedir lan? beş tane araba var ya. Son aracımız geldi, siyahilerin pırtlattığı araba bu. Arkasını komple ses sistemi de yapabilirsin ya da aracı iyice yere basabilirsin abi. G M C'nin birçok farklı rengi geldi. Kırmızısı, siyahı, laciverti, grisi. G M C'si olan çılgın şarkılar yorum kısmına yazsın, sayımızı bilelim. Çünkü hemen hemen bütün çılgın şarkılarda var. Bir şeye dikkat ettim. Tık tık. Koruyucu hemen hemen bütün arabalarda var. Bakın bunda da var. Çıkartalım. Bazı setlerde beşte bir oluyor. Bunda kaç? beşte üç mü oldu? beşte dört aynen. G M C silgiye benziyor hafiften. Rengi de çok acayip bir Hello Kitty rengi. Yani yakışıyor mu? Karar veremedim. Yakışıyor mu bu renk buna? Jantları durumu kurtarmış. O kalın lastikler, minik çelik jantlar. Alt kısmı ne yaptınız ya? Alt kısmı acayip sade olmuş. Hiçbir detay yok. Şuralarda bir şeyler var tabi. Mesut Bulut mavisi. Yeni bir renk türettik abi. Fotoğrafında kocaman aynalar olsa da arkadaşta aynadan eser yok. Aynasız. Setteki tek aynasız araç sensin. Pick-up'sın.
Allah kahretmesin seni be.
Ama yine de arkadaş şu far detaylarını, şuradaki detayları ve stop detaylarını yapmış. Bebek dişi egzoz. Tente kapalı. Ah, kahve geldi. Kahve geldi, kahve.
Allah razı olsun senden, bak saat kaç, bir otuz dört.
Böyle bir araç. Basit, sade, bence setin en kötü aracı. Abi hemen seçelim abi. Birincimiz Evo. Sizler de sıralamanızı alt kısma yapabilirsiniz. İkincimiz çok kararsız kaldım. Milimetrik farkla A E seksen altıyı seçiyorum. Mercedes'te sadece şu önündeki şu tuhaflıktan sebep Not kırdım. Ardından Haldun abimiz ve ardından da G M C. Benim sıralamam bu şekildeydi. Araçlar gerçekten güzel, kaliteli bir set. Bir videonun daha sonuna geldik çılgın şarkiler. Video çabuk bitti. Sorry. Av videosu bekleyen çılgın şarkiler var. Abi A V M'ye git, markete git, avlan. Av sezonu değil. Av sezonu değil. Bu aralar işler kesat. Araba gelmiyor. Gelecek bak, okullar açılıyor diye şimdi böyle aktüellerde silgiler, kalemler, Hello Kitty'li defterler var ama arabalar da gelecek, zamanı gelecek, sakin. Acele yok. Yavaş yavaş. Mesut Bluetooth olarak söz veriyorum. Videolar tüm hızıyla devam edecek. Burası araba kaynıyor. Ama önce desteklerinizi esirgemeyin çılgın şarkiler. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayan çılgın şarkiler kanala abone olabilir. Ücretsiz lan bu. Abone olabilir. Dilimde tüy bitti ya. Au. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine dikkat et abi, tamam mı? Çılgın bitirmeyeceğim videoyu.
Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler. Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler.
Niye?
Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye?